Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile 2. bölümünü çekeceğiz. Yanımda yine hiç kimse yok tabii ki de. FC Mobile sadece Eymen oynuyor. Eymen de okula gitti. O yüzden sadece ben çekeceğim. O Fenerbahçe vs Real Madrid. Hadi bakalım. Kim yenecek? Bir yener miyim? Yenerim ya. Ata az, ata orta saha aynı. Defansı benimkisi daha iyi. Ben yenebilirim bence. Ama bakacağız. Aa, adam 102 ve 100 var. Bence kazanırım inşallah. Duran. Oyun donuyor. İnternet araya girdi. Ya ama ya internetin yüzünden. İnternetin yüzünden. Çok güzel bir paslaşma. Duran. Palmer. Duran. Ne bilinmeyen. Aa! Ya elimin kolunun ayarını var ya şimdi. Aa, kısa bir pas. Hayır. Oynayamıyorum. Hayır. Ya hayır hayır. Ya hayır. Al işte ya. O Bellingham bir de. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya oğlum ben oynayamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Oynayamıyorum ya. Duran, Palmer. Kim lan bu? Fred. Palmer. Duran galiba. Aynen Duran. Hadi gol. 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 Efsanevi bir gol. İki adamın arasında geçtim ve 90'dan bir ateş.
Meksika. İbrahim. Gel bakayım sen. Ya. Ya. Top alındı elimden. Hayır. Topu al, al, al. Yes. Duran. Duran pasını vermiyor. Koşuyor. Duran koşuyor. Duran şutunu vurdu ve ne? Oha! İki şut denedim lan. Kim pasını verdi unuttum. Geleni geliyor. Geleni topu alamadı. Palmer şansını deniyor. Alamadı yine. Ve top Palmer'da şu an. Ve ya şu an devre arası olacak. Ama şöyle vur. Şöyle ah be, devre arası 1-1. Karşı takım beni zorluyor bu arada. Ona göre oynamam lazım arkadaşlar. Duran koşuyor. Duran en önde. Duran alamadı topu. Alamadı topu. Oha! Adam çok iyi paslaşıyor lan. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Bence gol ya. Bakalım. Gol! Oğlum çok iyi goldü. İzleyin izleyin. Hop. Headshot. Duran koşuyor. Duran. Duran. Top Hejuan'de. Hejuan. Bu nasıl karakterler? Duran koşuyor. Duran koşuyor. Vurdu şutunu ve gol. Gol. Duran koşuyor ve tam 90'da. Duran koşuyor. Duran koşamıyor. Rasum. Rasum sen ne yapıyorsun Rasum? Mükemmel bir tutuş. İbrahim. Lan yüzüm gözükmüyor. Hadi. Yes. Hayır lan. Ya. Valdır. Valdır gol attı.
Siz bittiniz lan. Abi böyle bir gol olmaz lan. Böyle bir rezillik olmaz ya. Ya kaleci tutmaya çalışıyor da alçak yani, üstte atlamıyor. 9-10 hani. Bakayım. Palmer. Şu an top Palmer'da. İnternet araya giriyor. Topu kaçırdı Palmer. Top Palmer'da. Kaçırdı topu. Yes. Yes, yes be. Efsane kurtarış izledik arkadaşlar. Yes, yes. Hayır. Yes. Çok mükemmel. Hayır. Golü atmadı. Yes. Hayır. Yes, yes, yes. Topu uzaklaştırmam lazım sadece. Sadece ve sadece 2 saniye bak. Hatta gol atarsam çok rahat olur. Hayır. Gol. Efsanevi bir gol. <laughs> Atamadım. Sonra kayarak bir gol. Yes. Tamam. <laughs> Çok iyi oynadım lan. Efsanevi bir gol. Yer Pro 2. Efsanevi bir gol izledik. 13 seviyeye yükseldim. Açalım bakalım ne gelecek. Kutu açılımı yapabiliyorsak kutu açalım bence. Bir geri. Geri. Coffee Draft'a girelim. Burada biletimiz hala sıfır. Parayla satın alabiliyor muyuz? Aa. Kaç tane? Oha, bir tane çok az. Oha. Lan.
İki tane alalım bilet. İki tane FC Draft şeyini aldık. Şimdi mağazaya girelim. İki tane var. Açalım bakalım ne karakterleri gelecek. Bir karakter çıkma. 112 geldi. Şu andaki der. Oha. Hadi son bir kutu. Son bir kutu geliyor. Oy 108 güzel. Benim en güçlü karakterim bu arada. Şey arkadaşlar 117. Bakın. Otomatik kur. Otomatik kur. Oğlum benim 98'lik şeyim mi var? Ha, 106'yım. Of of. Mükemmel bir takım ya. Mükemmel. Bir daha girelim ama bu 98 değil, 110, 106 yani söyleyeyim. Yanlış gösteriyor galiba. Evet şimdi. Böyle girelim. Bir iki dakikaya geliyorum işte. Geldim arkadaşlar. Yarı pro 2 miyiz lan biz? Oo, bu ne lan? Barcelona vs Fenerbahçe. Hadi bakalım. Demet takalım. Kim kazanacak diyoruz. Oha! Oha! Adamın dev orta saha atak ve defansı çok kötü. Bakın. 92, 99, 95 benimkisi yüzler. 90'lar adam. Ya. Abi ben yendim karakterleri. Iy. Abi yendim ben ya. Garanti. Ama adam iyi oynuyorsa yenebilir. Şu an duran pasını verdi. Bu kim okuyamıyorum. Topu alma benden. Çok güzel. Ya! Oha, kaleci paslaşma. Korner değil miydi ya?
Ya. O adam Lewandowski. Lewandowski. Hayır. Oh. Aa. Aa. Çok korktum. Ya hayır. Yes be. <laughs> Oy ya. Ya taşı çıktı top. Top efsane bir taç. Ya oyun dondu ama ya. Ya internetim neden her gün daha da kötü oluyor ya? Ya abi benim suçum değil ama ya. Tacı benim üstüme attı. Ya bak bak bak. Ya gördünüz mü arkadaşlar ya? Siz bittiniz. Ya bak birinci yarı bitecek. Ya gel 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 gel. Hoppale. İnternet. İnternet lütfen düzel. Duran. Duran koşuyor. Duran çalım atıyor. Duran pasını verdi. Pas ve şut. Gol! Efsane paslaşma golü. Uy! Paslaş, paslaş, paslaş gol. Efsanevi bir gol izledik. Arkadaşlar bu gole bir like ve abone alırım bu arada. Bir like'ınızı abonenizi alırım yani. Lewandowski. Hop yat aşağı. Pasını verdi. Palmer, Duran. Palmer. Palmer topu kaçırmıyor. Kaçırdı. Huijsen. Huijsen. Çok iyi bir ara pası. Ya! Hoppale. Alamadık topu. Topumuzu alalım bak yani.
Topumuzu almamız lazım yani, değil mi arkadaşlar? Hayır. Adam önüme geçti. Pas vermeyecektim orada. Aa, ellerim terliyor. Ellerim terliyor. Oynayamıyorum. Ellerim cidden terliyor. Yes. Yes be. Ya. Ya nasıl gol atacağım? Berabere olmasın. Atacağım lan. Atacağım ulan. Atacağım. Duran pasını verdi. Pasını veremedi internet araya girdiği için. Oğlum atacağım lan. Ya bak kayma kayma. Ya al işte ya, ellerim terliyor ya. Oğlum beraber bitmesin maç. Ya al işte ya. Ya al işte internet. Hayır ya, of. Ya bak internetin yüzünden, yemin ederim internetin yüzünden ya. Yenilirsem al işte ya, beraber bitti ama ya. Ya yemin ederim internetin yüzünden ya. Allah'ım yarabbim. Al işte bir de. Oğlum iki tane yüz mü yapsam kendime? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Eğer ben aynı anda Eymen'in ve benim yüzümü istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi döverim. Eğer 100 abone, 131 abone de gösterecektim Eymen'in yüzünü. Kararımı değiştirdim. 100 ya 131 diyorum. 100 abonede Muhammed Zin'in ve Eymen'in yüzünü göstereceğim. Bir videoda iki tane yüz olacak. Hem benim hem Eymen'in. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum yapabilirsem. Tabii. Bir de Muhammed Zin öyle olur yani. Düşünüyorum belki. Onu yapabilirsem yapmaya çalışacağım. İki tane yüz yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapabilirsem odur yani. <laughs> Son bir maç girsek. Aynen son bir maç girelim.
O, neydi lan? Arsenal vs Fenerbahçe. Adamın 90 93 98 93 103 91 112 89. Abi en önemli defans. Orta sahada ikisi de çok güçlü bende. İkisinde de adamın güçsüz, o zaman yenebilirim. Aynen öyle. Nom nom nom. Adamın karakterleri de iyiymiş ha. Ya adamın karakterleri de iyi mesela. Ama orta saha ve defansı kötü. Bakın gördünüz mü? Defansı kötü. Aa, defansı iyiymiş. Otomatik karakter değiştirirse ne kadar sevinirim. Ya değiştiriyor da yani topun daha yakınına gitse daha da yakınına gidebilse güzel. Topunu vermiyor hiç kimse. Verdi. Ankara Messi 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 Messi. Hayır. Hayır, bir gol deneyecek. Ve Ömerkastalı denettirmedi. Taç yaptırdı. Koş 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 koş. Mükemmel bir tutuş. Ankara Messi Messi. Ne alaka? Offside mı? Offside. Penaltı. Yes. Hakem vuruşu. Bam bam biri bam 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 bam. Bam biri bam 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 bam. Adama pas verdim. Ya pasa tıkladım, cidden pas mı verdim adama? Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Hayır. Ya. <laughs> Yes, gol değil. Çünkü offside. Offside olduğu için gol değil. Kaleci offside'ı. Bam biri bam bam bastan. Aa. Bam bir penaltı vuruşu. Ya Thanos'un.
Yapma yapma. Ya adam yaklaştırtmıyor. Duran da top. Top Duran'da koşmayı seviyor. Lan bir taneyle gol atılmaz mı? Ankara Messi. Messi pasını veriyor. Mükemmel bir pas. Ya Bam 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 bir bam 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 bir bam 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 bim bim bir bam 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 biri bam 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 biri bam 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 ba bi ba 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 ba. Lan oldu. Bim bam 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 biri bam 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 biri bam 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 biri bim bam bam bam. Biri bam bam bam, biri bam bam bam, biri bam bim bam bim bam. Bam bam bam. Önüme bakmıyor. Ah. Pasını verdi. Lewandowski. Palmer koşuyor. Palmer koşamıyor. Ya saniyeye bakmam lazım. Bam bam bam, biri bam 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 bam, biri bam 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 bam, biri bam bam. Ya oğlum bak ya. İnanılmaz ya. Ya yenildik ya. Ya yenildik. Gol atamayacağız. Bam bam bam. Bir bam bam bam. Bir bam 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 bam. Bir bam bim bam bam bam. Bir bam bam bam. Bari bam bum bum bum. Bam bum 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 bam bum bum bum.
Ya al işte, yenildik. Oynamama gerek yok abi, yenildik zaten. Aa, top bende. Gol atabilecek miyim? Atamayacağım ama şansımı deneyeceğim. Uzatmalardayız şu an. Şu an uzatmalardayız. Al işte. Al işte kaybettik. Al işte kaybettik. Ya. Bam bam. Al işte. Hiçbir şey de çıkmıyor şundan. Ya neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, bye.